Yemek yapıyordu. Bir eli yemekte, bir eli götünde ya. Ay balgama. Aptal. Bugüne kadar her şeyi yiyen gördüm. Balgam yiyen görmedim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gümbür gümbür bir videoyla karşınızdayım. Peki çok sevdiğiniz bu Aslı Kaya bugün neler izleyecek? Bugün kameralara yakalanan en ilginç görüntülere bakacağız arkadaşlar. Bakalım bu ilginç görüntüler neymiş? Bugün bunları izleyeceğiz güzel gözlerimizle. Bu müthiş, bu eğlenceli. Videoya başlamadan önce ne yapıyorduk? Like atıyorduk, yorum atıyorduk ve kanala abone oluyorduk. Değil mi? Her şey tamamsa, bütün ulvi görevler yapıldıysa bu seksi Aslı videoya başlar. Evet, bir arkadaş grubu oturuyorlar, televizyon falan izliyorlar telefonlarıyla. Aa, aa, kızın ayağını çekti sapık seni. Seni Allah kahretmesin seni. Bir de arkadaşının kız arkadaşı, arkadaşı da gülüyor, Allah sizi kahretmesin. Gelecek biri benim sevgilimin ayağını çekecek. Bak çok sinirlenirim. Anasından emdiği sütü burnundan getiririm. Çocuk bir de orada gülüyor. Ne gülüyorsun? Arkadaşın sevgilinin ayağını çekiyor. Bu sinir sebebi bu. Kavga edilir. Bunlar ne rahat ya. Çocuk da orada bari flaşı kapat. Hedefe kilitlenmiş, flaşı unutmuş. Ama bu çocuk gülüyor yani. Hani normal şartlarda insan sinirlenir buna. Yalancık da olabilir bu. Çünkü insan gerçekten sinirlenir. Ben görünce sinirlendim. Evet, bu ne? Çocuk bak dama çıkmış. Kız camı açıyor. Çocuğu eve atıyor. Allah kahretmesin. Konu komşu bak çekiyorlar seni. Anasıyla babası aşağıda oturuyor da televizyon melevizyon izliyorlar. Bizim kız yukarıda ders çalışıyordur diye. Ehey bak sizin kız yukarıda arkadaşıyla hasbihal ediyorlar. Evlerin önü açık. Bir komşu görse arasa babasını. Şefik efendi bak senin kız damdan birini aldı falan diye. Skandal. Baba odayı bassa ben düşünmek bile istemiyorum. Evet, arkadaş grubu yine bir yemek masasında oturuyor. Kız Kız aldı yemeği kundikledi. Çocuk da oradan bak şok oldu. Kıyamam efendi gibi alsana. Kız şey taklidimi yapıyor, görmüyor taklidimi yapıyor orada. Onu çok çözemedim. Anam ama niye gelip de indiriyorsun cebe? Yesene orada efendi gibi. Hadi indirmese izin al. Bu hırhızlığa giriyor. Bugün kurabiye çalarsın, yarın börek çalarsın. Öbür gün Allah muhafaza banka soygunu. Sakın böyle böyle başlar. Evet, bu ne? Bir televizyon programı. Ne o? Aa!
Bak adam orada bir şey sunarken yukarıdan porno sitesinin şeyi reklamı indi, bir şeyi indi, bildirimi indi. Adamdaki peki rahatlık sanki her gün başına geliyormuş gibi. Ay yine geldi bildirim be falan diye. Hani insan bir panik olur, bir kalır böyle aha ne bok yiyeceğim falan diye. Ama dayı çok profesyonel davrandı. Sanırım bunların Amerika'daki seçimler, adam bak onu sunuyor bir de. Adam bir de oylamayı falan sunuyor. Ciddi bir programda yukarıdan düşen bildirime bak. Ay seni Allah kahretmesin ya. Yemek yapıyor orada, bir eli yemekte bir eli götünde ya. Bu ne biçim, bu, bu ne çirkin bir hareket. Bir de yemekleri ıı, alıyor, Allah kahretmesin ya. Ne, bu neydi be? Orada ne kadar rahat çalışıyorsun anam sen. Çirkin çirkin pis pis video bu, bu neydi ya? Bir de yemeğe dokunuyor, nimete dokunuyor. İnsanın yemesini geçtim. Pis ya, pis be. Üf, rezil ya seni. Al işte. Derdim tasam yoktu. Derdim tasam var artık. Midem bulanıyor. Ay leş be. Evet, bu ne yapıyor? Evet, eli. Ah bak, bugün beyin fakiri görmemiştik arkadaşlar. Beyin fakirini yine şahsi olarak görmedik ama elini gördük en azından. Kırılacak gibi, o ne ya? İçi gidiyor insanın bir de. Çıt diye yok, bir şey olmamıştır herhalde. Ama olabilirdi, o sirkülasyondan olabilirdi. Ama bunlar da bak merak saldıkları, kundikledikleri şeylere bakar mısın? Geliyor orada küçücük delik var. Elini oradan soksan, yani dışarı çıkarsan ne yararına, çıkarmasan, çıkarsan ne zararına. Cümleyi siz anladınız şu an benim ne demek istediğimi. Error verdim lan. Cümleyi kuramadım ya. beş yaşındaki çocuk o adamın yaptığını yapmaz. Eli dışarı sarkıtmaz yani. Peki bu görüntünün neyi ilginçti diye düşünmüyor değilim şu anda. Evet. Adam mesajlaşıyor. Bak kız arkadan sevgilisi. Mesajlara mı bakıyor? Neye bakıyorsa artık, nereleri stalkluyorsa artık, bak nefes alışverişlere bak. Kıskançlık krizi bak. Kız loading yükleniyor. Evet. Çocuk gördü. Oh. Bu büyük ihtimal normal bir videoydu. Kameraya yakalanan ilginç bir andır diye düşünmüyorum. Düşünsene sevgilin orada biriyle fingir diyor. Orada derin nefes alıyor. Yemin ediyorum bizim kızlardan biri böyle bir sahneye tanık olacak. Alır o telefonu, fırlatır en uzak yere. Arkasına bile bakmadan çekip gider. Ortamı terk eder. Kız orada bir tarafından soluyor. E bir de bir halt yiyorsan böyle bir etrafına bak. Etrafına bakmıyor. Yaylana yaylana ne yapıyorsa sere serpe çarşaf gibi. Kız tabii görür. Bu arkadaş da demiş ki atmış bu fotoğrafı. Trafiğin Allah cezasını vermesin. Bıktım artık bu trafikten demiş. Fakat gözlüğünün yansımasında o yolun bomboş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Adeta cennete gider gibi upuzun ve aydınlık bir yol var orada. Bir takım böyle şeyler yapacağınız zaman her yerine dikkat edin fotoğrafın. İnceleyin birilerini kandıracağınız zaman. Profesyonel olun. Safsak safsak bak al işte patlıyorsunuz yani. Evet. Gel lan buraya diyor. Gel gel diyor gel. Senin ağzını tüküreceğim. Sen gel diyor. Sen, bak ben sana neler yapacağım diyor. Yürü git diyor şimdi.
Bu ne dengesiz bir çocuk. Bir gel diyor, bir itiyor. Aha kavga ediyor. Lan Allah kahretmesin ya. Tam dedim ki oh kavga izleyecek herhalde. Dans etmeye başladılar. Bizi mi yediniz? Ay vallahi çok güzel yediniz. Eğlenceli bir video olmuş. Ama başta üzüldüm yani. Çocuğu gel diyor, çağırıyor, sonra itiyor falan. Ben böyle insanlar hırpalanınca falan çok üzülüyorum ya. Çok iyi bir insanım ben ya. Evet abi bak Omegle'de. Bak bak tipe bak. Senin Allah cezanı vermesin. Bak sapığa bak. Ah oh çok iyi oldu sana. Bak hemen anında bir de değiştiriyorlar. Hemen. E maalesef arkadaşlar dünya üzerinde böyle arkadaşlar da var. Pis seni. Yaptığı hareketlere, sergilediği tavırlara. Cibiliyetsiz, sıfatsız, orangutan. Evet Trump'la Papa. Eline evet okşadığı sahne. Bak nasıl direkt çarpıyor ha. Papa'nın da gücü kuvveti yerindeymiş yani. Çat diye yapıştırıyor valla. Trump da niye öyle bir şey yaptı? Papa'ya yaptığı şeye bak. Evet bu ne? Kapıya mı konuşuyor? Evet. Tipe bak tipe. Ulan kapıyı açacağım varsa bile açmam, tipe bak. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bak bak tipe bak. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Asla açmam. O ne? Kapıda böyle bir şey var. Ayetel Kürsi okurum onun için ya. Korkarım ulan. Kendim için de bir Nas suresi okurum. O tip ne? Gelmiş yakınlaşmış. Garip garip korkutucu bakıyor. Hiç iyi bakmıyordu o kız. Gece vakti bir de içine bir şey mi girmiş onun acaba? Evet, yolda yürüyen bir amca mendili sokağa attı işte. Abla ne yaptı? Ay Allah kahretmesin seni. Ay balgama. Aptal gerizekalı, tüylerim diken diken oldu be. Bugüne kadar her şeyi yiyen gördüm. Balgam yiyen görmedim. Yine güzel gözlerimden yaşlar geldi. Kah güldük, kah ağladık. Ama biliyorsunuz ki her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.